Tamam, sinirlenmek yok. İstiyorsanız düzgünce oynayın gelin. Buyurun.
Arda abi bak polis aratmak zorunda kalmayın.
20 saniye say.
Topu alır mısın rica etsem? Ha.
Hayır, Granny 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 oynuyor.
Arda abi 20 saniye say.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ha gidiyorlar.
Tamam. Hayat topu koyar mısın?
Mal ya.
Ya boş ver lütfen. Tamam lütfen. Tamam lütfen. Bak lütfen bırak.
Hayırdır? Hayırdır lan?
Ya lütfen. Hayat topu koyar mısın? Bitti gitti hadi tamam. Ya tamam lütfen Olcay.
Arda abi artık ara şu polisi Arda.
Ya gerek yok bırakın gittiler işte.
Annemin telefonunu alacağım şimdi arayacağım ama.
Ya bırak gittiler gitme peşinden. Ya Olcay her şeye böyle gidersen. Olcay gelir misin buraya? Ya Olcay. Ay tansiyonum çıktı ya. Ya tamam gel. Gel. Bir şey yok hadi devam.
Arda abi onlar senin topunu çalmamış mıydı ya?
Geri aldık ama tamam mı?
Geri aldın da onlar senin topunu çaldı.
Tamam bir şey olmaz hadi.
Niye oynuyor?
Kusura bakmayın pardon. Hadi devam. Tamam tamam devam. Hadi kaçın.
Bir daha görmeyeceğim bunları. Arda bunları bir daha gelirse buraya polis çağıracağım. Hiç gözünün yaşına bakmayacaksın ha.
Doğru söyle.
Gözünün yaşına bakmayacaksın yeter artık. Anama küfür ediyor.
Tamam hadi gitti hadi.
Ama
Tamam gitti.
Ben bir parada bulunayım mı?
Ay bir dakika ne?
Ay şimdi karakolda ifade vermek zor ya.
Ya kaçar mısınız? Oynamayacağız mı? Lütfen kaçar mısınız? Oyun oynayalım.
Arda abi 20 saniye bekle sen burada.
Tamam bir çağıracaklar diyorum şimdi. Ben bu küçükler ama ilgilenelim tamam mı?
Tamam.
Şimdi. Hadi kaçın bir şey.
20 saniye bekle burada sen. Biz kaçacağız.
Ben oynuyorum. Ne oynuyorsun?
Oynayacak mısın?
Oynuyorum.
Bitti gitti hadi. Tamam gitti gitti bir şey yok gitti.
Çöpçüler.
Aa, diğer çöpçüler ama gittiler devamlı bir şey yok. Gitti. Bitti 20 saniye evden çağıracaklar saat 1. 1 oldu saat kaçın. Bir şey yok tamam tamam sakin. Bir şey yok. Devrim amca bir tane gazoz al.
Devrim amca, bir tane gazoz al lütfen. İyi değilim. Devrim amca, marketten bir gazoz alır mısın? Hadi kaç. Bir şey yok, tamam, sakin, bir şey yok abi, kusura bakmayın. Yok bir şey. Bir dakika, tamam, devam. Ben ilgilendim ama.
Arabanın arkasından
Hadi.
Ara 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 ara.
Ne oldu?
Ara Arda abi ara.
Neden arayacağım? Oyun oynayalım.
Arabanın arkasından çek.
Arayacaksın Arda abi gelsin.
Arabanın arkasından çekiyorsun.
Ara gel.
Tutsana sen.
Ara ara.